Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bunu sizinle beraber seri haline getirdik. Evet. Güzel bir şey yapacağız. Kupa kasacağız. Ne kadar kassak iyidir. Hadi başlayalım. Çift hesaplaşmada da görev yapacağız. Hemen görev arkadaşlar, hem de şey yapacağız. Görev. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız oradan iki kalır şeydi. Ben de ortaya yeter sırtık. <laughs> Lan. Hangisine şuraya? Ya Rabbim ya. Zaten ortada az şey varmış. Paraları bakma. Arkadaşlar sizler aşağıda kanalıma abone olun. Bakın sizler için Brawl Stars videoları da çekiyorum. Karaları bağlama, olsun yarama. <laughs> Öldü. İyi oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi bayağı iyi. Karaları bağlama. Arkadaşlar bunu seri haline getirmemi daha çok istiyorsanız eğer kanalıma like patlaması ve aşağıda kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Ve birinci maçımızı kazandık. Güzel. İyi iyi. iki yüz elli. Daha sonra o. Evet arkadaşlar, yetmiş alacağız. Şimdi arkadaşlar buradan güzel bir karakter alalım. Olmaz. Buradan arkadaşlar Frank çok iyi gider. Hadi bakalım. Birazcık da Frank'le kupa kasalım arkadaşlar. beş yüz daha şey alacağız. beş yüz jeton alacağız. Onun için birazcık daha savaşmamız lazım çift hesaplaşma modunda. Arkadaşlar birazcık daha görev varsa onu da yaparız. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Hadi Frank. Güveniyorum sana koçum. Önce şunları bir toplayalım. Hop. Teşekkürler. Hop. Paraları bağlama. Arkadaşlar şu an boss gibi bir şey. Sen gel. Aldım. <laughs> Bunların hepsi bot bot. İyi. on bir yükümüz var arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyorum. Frank boss gibi şu an. Onun da yüklerini alacağım şu an. O yüzden da yüklerini alacağım inşallah.
<laughs> Hain bot. <laughs> Evet arkadaşlar bakalım ben bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar sizler sayesinde on bir abone de olmuşuz. Çok teşekkürler. Oy topla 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 topla. Oy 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 yirmi yük. yirmi bir yük. Arkadaşlar. Oha. Neredesiniz lan? Hepiniz bir olup da beni öldüremezsiniz. altı bin yüz elli vurdum. Bu yirmi iki var. Vallahi arkadaşlar bayağı iyi yapmış yirmi iki. Tek, tek vuruş arkadaşlar. Sadece bir vurdum öldü. Bir tık daha. Hadi arkadaşlar bir daha bir daha bir daha. Bir daha çok iyiydi bir daha. Dırı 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 dırı. Tik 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 baba. İsmini Korece yapmış salak. Neyse arkadaşlar bu Rus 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 yaşıyor. Evet arkadaşlar bayağı iyi oynuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar beş yük yaptık bu sefer. Kim kimi yerse cesaret edersen gel. Neyse arkadaşlar. üç kupa aldık, bayağı güzel. on bir kupa. otuz jeton. Şimdi arkadaşlar buradan bir kupa alalım. Dynamite. Hadi bakalım. Bu hesap eskiden beri oynuyordum arkadaşlar. Bu hesabımda eskiden sandıklardan şey çıkarmıştım. Büyük sandık, mega sandık, savaş sandıklardan şey çıkarmıştım arkadaşlar. Adı ne? Hmm, hı. Karakter çıkarmıştım. Ama artık kalkmadı çıkmadığı için. Paraları bağlama. Param olsun yarama. Paraları bağlama. Param olsun. Ya Dynamite. Abi bu sıkıntı bir karakter ya.
Bro. Öyle Brock. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de tabletten oynuyorum. Bayağı beş dakikada olmuş, güzel. Şimdi Game on. Herkes kendi yüküne. Hayır. Pam hadi Pam. Arkadaşlar ben El Primo alacağım şimdi. Bakalım desanslardan hangisiyle oynayabilirim. Bakalım bakalım bakalım. Bir tane gizemli varmış. Güzel. Aa, ben... Para para. Pere pere pere. Para para ver bana. Para para ver. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. Kervan bu gece de ver lan. Ver lan dolsunu ver lan. Ver lan dolsunu ver lan. Ça ça. Dolsunu hep lan. Bunu yeni gönder. Ver kardeşim helikopter. Papaya dedi amcam yıkandı. Şu şu dakika var. Şu şu dakika anca bir yanda pırra pırra. Arka bir yanda karısı cebimde kardeşimde. Şimdi kardeşimde kardeşimde. Atlan atlan atlan. Romantik. İyi oynuyor arkadaşlar. Vallahi iyi oynuyor. Bakalım hadi hadi. Kaç kaç kaç. Hadi hadi hadi. yirmi iki. Arkadaşlar ben bir de Rosa alayım. Rosa ile bayağı iyiyim çünkü. yetmiş kredi daha alsak üç yüz falan olur ve o üç yüzde yüze şey olur arkadaşlar, o yüzden olmaz, biraz daha kasacağız. Bugün kupa kasma günü arkadaşlar, hadi bakalım. Frank'i verin bana, gerisi kolay. Frankenstein. Frankenstein. Arkadaşlar ben Stu'yu alacağım. Stu bayağı karakter. Arkadaşlar bir de size bir şey öneririm. Artıyı arkadaşlar efsanevi olacakmış. Ücretsiz ve efsanevi karakter. Ben onu alacağım arkadaşlar. Az kaldı. Birazcık kroma kredisi biriktireyim, alacağım onu. Para para para. Pere pere pere. Para para. Pere pere pere. Para para para. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar Haline getirdik. Sizler de sağ olun. Ortaya git, ortaya çık, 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 çık. Hadi hadi. Hop. Hop. Botsunuz. Geber lan it. Organik organik organik. Para para. Helal lan. Helal lan Yusuf lan. Yeah. Hadi bakalım. Sizler de gelin lan. Sen hayırdır lan. Ay. Ay. Ne tehlike. Saklan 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 saklan. Öyleyse tamam. <laughs> Ak ulan ak. Oy naz değil naz yani ki. Olsun, üçüncülük iyidir, hadi bakalım. Bu da tamam. Hadi bakalım. Güzel. Yüz on. Karaları baklama, merhem olsun yarama. Karaları, karaları, karaları bağlama. Karaları bağlama, merhem olsun yarama. Arkadaşlar beyaz Crow güzel mi? Alayım mı? Ama ben beğenmedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu, bu kadar.